Günün yarısında hiçbir şey yapmadıktan sonra neden enerjik olmak istedim. Şimdi burada duşa girdikten sonra üstümü değiştiriyorum. Sonra tabii yüzümü yıkıyorum çünkü banyoda yıkamayı unuttum gerizekalı bir insan olduğum için. Ee, kesinlikle yüzünüzü benim gibi yıkamayın. Yani her yere dokunup yıkıyorum. Saçma salak pozlardan sonra tek kullandığım ürünle yüzümü kremliyorum. Ee, bu da adını unuttuğum bir krem. Sonra salak bir şaka yapıyorum ve böyle civa yayar gibi yüzüme yayıyorum. Burada bakış atmışım. Bu iş de tamamlandığına göre şimdi küpe takma vakti. Ee, neden neden küpe takıyorum bilmiyorum. Şimdi saça geçtik. Saçta bunu kullanıyorum. Bir de farklı bir ürün daha kullanıyorum ama onu şimdi kullanmadım. Böyle bunu da civa yayar gibi yayın. Sonra poz verin ve saçınızı tarayın. Bu çok önemli bir adım. Yine salak bir bakış attıktan sonra e, filtre kahve yapmaya gidiyorum. Çünkü estetik olsun istiyorum hayatımı. Araba reklamı çeker gibi kahve sponsorluğu yapmışım ki sponsor bile değil. Neyse böyle poz veriyorum kahveyi beklerken. Kahveyi koyduğum şeyi yadırgamayın çünkü başka bir şey yok evde estetik olan. Ondan sonra da Avrupa Yakası izlerken bunu içeceğim İnşallah. Edit yapıyorum şu an. Hadi görüşürüz.